Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizleri tanıyalım efendim.
Ben İzzettin, İzzettin Çay, Siverek doğumluyum. Ben bu işi bin dokuz yüz seksen beşten beridir yapıyorum. Yaşım dokuz yaşındayken yapıyorum.
dokuz yaşında başladınız.
Tabii.
Nasıl başladı?
Yolculuk gayet rahat başladı. Çocukluğumuz bu işte, bu çekirdekten yetişme deriz ya. Bu işi çocukken yaptık. İmkanlar azdı, iletişim az olduğu için biz bu işi daha yüklü satış yapıyorduk. Kendi içimizden satış yapıyorduk. Şu an herkesin imkanı var. Telefon üzeri Gaziantep, Maraş nereye ulaşırlarsa direkt yetiştirebiliyorlar.
Baharat ve biber neler var efendim bunlar?
Kurutmalık olarak pul biber çe-, çeşitlerimiz var. Dolmalık patlıcan, patlıcan kurularımız var.
Biber, kabak, patlıcan, aynı zamanda baharat çeşitlerimiz.
Çeşit, tabii yöresel ürünler olarak bunlar var.
Efendim.
Siverek'imize daima yedi yabancıyı misafir edebiliyoruz. Yedi yabancı bizden biridir.